Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü izâ câekel mü'minâtu yubayi'neke alâ en lâ yüşrikne billahi şey'en ve lâ yesrifne ve lâ yeznîne ve lâ yektulne evlâdehunne ve lâ ye'tîne bibuhtanin yeftinehu beyne eydihinne ve erculuhinne ve lâ yagsineke fi. Biri de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek biat etmek isteyen kadınların durumudur. Dilimizde bir kimsenin egemenliğini tanıma, bağlılık, itimat bildirmek anlamlarına gelen biat, Arapçada beyat olarak kullanılmaktadır. Ayetteki biat dinin temel emir ve yasaklarına riayet edeceğine, Peygamberimize isyan etmeyeceğine ve emirlerinde olduğunu ona dair söz vermek için, söz vermek kelimesi anlamına geliyor. Biat, yani Peygamberimizin emrine uyacaklar, dediklerini yapacaklar, İslam dinine girdiler, ona girecekler, emirlerini yapacaklar, İslam'ın kurallarını uygulayacaklar, Peygamberimizin emrinde olacaklar. Biat etmek bu. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Peygamber kendini tasdik edenlerden sadakat yemini almıştır. Ancak bu aslında Hazreti Peygamber'in şahsında değildir. Onun aracılığıyla Yüce Allah'a söz veriyorlar. Allah Peygamberimiz söz alıyor ama Allah adına alıyor sözü. Yani söz verenler Allah'a söz veriyorlar. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevlamız Fetih Suresi 10. ayette şöyle diyor. Sana biat edenler ancak Allah'a biat etmiş olurlar. İşte peygambere biat edenler, söz verenler, evet ya Resulallah biz İslam'a girdik, İslam emirlerini yapacağız, biz senin emrinin altındayız diyen kadınlar ya da erkekler aslında Allah'a bu sözü veriyorlar. Allah bu ayet-i kerimesinde öyle diyor bakın. Sana biat edenler, sana söz verenler ancak Allah'a biat etmiş olurlar. Kıymetli kardeşlerim, Hudeybiye'de Müslümanların Hazreti Peygamber'e bağlılık göstereceklerine, gerektiğinde birlikte savaşacaklarına dair söz vermelerine İslam tarihinde Beytür Rıdvan deniliyor. Hudeybiye Antlaşması'na göre müşriklerden kaçıp giden müminler kadın olsun erkek olsun onlara iade edilecekti. Mümtehinne 10. ayette ise Müslümanlara sığınan mümin kadınlar onların nikahında kalmayacakları için Mekke'ye iade edileceklerdi. Hazreti Peygamber Allah'ın dinini anlatmaya hayatı boyunca gayret ederek Hazreti İbrahim'in tebliğ ettiği Hanif dininden kalan ve örf olarak devam ede gelen hac mevsimlerinde engellemelere rağmen civardan gelenlere İslam'ı tebliğ eder, onları tevhide çağırırdı.
Böyle bir hac mevsiminde Medine'den gelen 12 Allah'ın dinini, 12 kişi Allah'ın dinini kabul ederek kardeşlerimiz Allah'a şirk koşmamak, bakın Allah'ın dinini kabul ediyorlar. Allah'a şirk koşmamak birinci, hırsızlık ve zina yapmamak ikinci, çocuklarını öldürmemek ve namus iftirasında bulunmamak, maruf şeylerde peygambere isyan etmemek üzere biat edince Peygamberimize ilk biat gerçekleşmiş oldu. Ve bunu da kadınlar yaptılar. Ertesi yıl daha kalabalık grupla Peygamberimiz gelip hem dar hem de rahat günümüzde hem hoşumuza giden hem de gitmeyen halde seni dinleyeceğiz ve sana itaat edeceğiz. Seni kendimize tercih edeceğiz. Komutanlarımıza muhalefet etmeyeceğiz. Gerekirse savaşacağız. Nerede olursak olalım hakkı söyleyeceğiz. Allah yolunda kimsenin ayıplamasından korkmayacağız diyerek biat ettiler Peygamberimize. İkinci yılda yine aynı şekilde. Peygamberimize söz verdiler. Bu biattan sonra da Peygamberimiz Allah'tan aldığı emir gereği kadınların biatlarını kabul ederek onlara bazı tavsiyelerde bulunmuştur. Yüce Allah bu uygulama ile kadınların da biatlarının alınmasını özel bir şekilde Peygamberimize bildirmiş ve erkekle kadın arasındaki ayrımı ortadan kaldırmıştır. Sadece erkekten aldık, tamam kadına gerek yok. Kadın zaten benim karım. Yok böyle bir şey. Kadından da ayrıyetten Peygamberimiz biat aldı. Hem erkekten hem kadından ayrı. Kadınlar eşit. Dinde eşit. Her şeyde eşitiz de ama güçte eşit değiliz. Güç. Değil mi? <laughs> Maalesef. Yani kadınlar tabii daha zayıf yaratılmıştır. Ama burada Peygamberimiz hem erkeklerden söz alıyor hem de ayrıyetten kadınlardan söz alıyor. Allah buna emir veriyor. Hem erkeklerden al hem de kadınlardan söz al. Yani biat etsinler diyor. Evet. Yüce Allah bu uygulama ile kadınların da biatlarının alınmasını özel bir şekilde Peygamberimize bildirmiş ve erkekle kadın arasındaki ayrımı ortadan Allah kaldırmıştır. Peygamberimizin vefatından sonra da mahiyetinde bazı değişikliklerle de olsa biat etme işi devam etmiştir. Kadınlar Peygamberimize biat etmişlerdir. Erkekler zaten ettiler. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an'ın gönderildiği cahiliye toplumu kadınların mal ve fikir hürriyetinin bulunmadığı, kadınlara hiçbir değer verilmediği, eşya yerine konularak alınıp satıldığı, çocuk bekleyen ailelerin kız çocuğu doğarsa matem ve yas tuttukları, biraz büyüyünce de kız çocuklarının diri diri zorla toprağa gömüldüğü bir zaman dilimindeydi yani. Böyle bir zamandaydı. Çocuk az büyüdü mü 4-5 yaşlarına geldi mi 3-4 yaşlarına hemen çocuğu getiriyorlardı, utancılıklarından utanıyorlarmış. Getirip gömüyorlardı çocuğu. Canlı canlı gömüyorlardı.
Bazı öldürüyordu bak. Bu şekilde. Böyle bir zamandaydı yani. Böyle bir zamanda Peygamberimiz kadınları da biat aldı. Kadınlardan da biat aldı yani. İkisini erkekle kadını eşit tutuyor. Allah öyle emir verdi çünkü. Kıymetli kardeşlerim, o döneme baktığımız zaman dünyanın diğer bölgelerinde de kadınların durumunun pek iç açıcı olmadığını biliyoruz. Yani sadece orada değil. Diğer bölgede de çok güzel bir durum yoktu kadınlar için. Kadınlar yine hor görülüyordu, aşağılanıyordu. Günümüzde ise kadınların haklarını ancak mücadele ederek elde ederken İslam kadınların sokağa dökmeden haklarını kendilerine hemen sunmuştur İslam. Yani Peygamberimizin İslam dinine gelin, İslam'ın bir neferi olun ama sizden de söz alıyorum, erkeklerden söz alıyorum, eşitsiniz diyordu. İslam dini hemen onlara bir sürü haklar verdi. Kıymetli kardeşlerim, bu biatın içeriği kadar biatın, yani bu söz vermenin tarafları da Kur'an'ın mesajı açısından önemlidir.
Sürtünmeyin.
Bu uygulaması ile ilgili bir rivayete göre kadınlar biat sözlerini tamamladıkları zaman Resulullah elinizden geldiğince ve güç yetirebileceğiniz ölçüde buyurmuştur. Yani verdiğiniz sözü ama bu sözü elinizden geldiğince yapın. Verdiğiniz, yani kendinizi çok zorlamayın ama mutlaka elinizden geldiğince bu verdiğiniz sözleri yerine getirin demiştir Peygamberimiz. Kıymetli kardeşlerimiz. Ve yine kadınlar da şöyle dediler, Allah ve Resulü bize kendimizden daha merhametli diyerek onun rahmet peygamberi olduğunu vurgulamışlardır kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, kadınlar ve erkekler şimdi bu şu zamanda eşit, hakları eşit, efendim dinimizde de eşit hakları. Ama tabii ki bazı konularda belki kadınlar da hakları biraz daha şey olabiliyor, düşük olabiliyor. Mesela mirasta aynı şekilde ama tabii devletin kanununda eşit, herkese eşit veriliyor ama tabii baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin tefsirine baktığımız zaman yine eşit sayılıyor. Çünkü kadına bakan eşi var, iki oluyor. Babadan kalan miras, bir de kadını bakan eş iki oluyor. Erkek de iki alıyor. Erkeğe bakan kimse yok. Erkek kadını bakacağı için iki tane alıyor. Bu sefer o da iki oluyor. İki iki eşit oluyor. O da bir sıkıntı yok. O da o şekilde kardeşlerimiz. Bunu da bu şekilde bilelim. Yani kadınlar veya kadınlara Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve İslam dini çok büyük değer vermiştir. Bu değeri kadınlarımız bilsinler. Ha bugün Kadınlar Günü, Dünya 8 Mart Kadınlar Günü diye bu konuyu işledik. Kadınlarımız kıymetlidir. Kadınlarımızın günü yoktur. Bunu da böyle bilelim. Yok anneler günü, yok babalar günü, yok kadınlar günü, yok kızlar günü. Nerede erkekler günü? Biz ne olacağız? Bizim günümüz yok.
Yallah.
Ya gördün mü? Hep kadınların var. Erkek bize de bir gün niye tayin etmemişler? Ha demek ki o zaman şunu bileceğiz.
Babalar günü var ya. Babalar günü var ya.
Demek ki kardeşlerim, evet demek ki kadınların günü olmaz.
Olmaz.
Kadınlar bizim için her zaman baş tacıdır. Kadınlarımızın her gün kadınlar günüdür. Evet efendim.
Bizden her zaman iki adım ileriden gidelim.
Evet, Allah razı olsun. İşte bu şekilde böyle bilelim bunu da yani bunlar hep Uydurmadır. Bunlar hep para peşinde koşan insanların yaptığı şeylerdir. Böyle bir şey yok cemaatimiz. Kadınlar bizim için çok kıymetlidir. İslam için de kıymetlidir. Ailelerimizin baş tacıdır. Evimizin baş direkleridir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım, aklımızdan çıkarmayalım.